İhanetin bedeli bu mudur sence? İhanet etmedim senin sevgine. Lanet olsun böyle kötü kadere. Görmeseydim seni ben gidince. İhanetin bedeli bu mudur sence? İhanet etmedim senin sevgine. Lanet olsun böyle kötü kadere. Görmeseydim seni ben gidince. Ela gözlerine yaşlar mı doldu? Senin aşkın bana bir oyun muydu? Geçen yıllar böyle unutulur mu? Üç günlük aşklar ölüm yolu mu? Ela gözlerine yaşlar mı doldu? Senin aşkın bana bana bir oyun muydu? Üç günlük aşklar ölüm yolu mu? Geçen yıllar böyle unutulur mu?